Sevgili çocuklar, şimdi söyleyeceğim tekerlemeyi benden sonra sürekli izleyerek siz de tekrar ediniz. Ezberleyince bana yollayınız. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. on kilo sana, yirmi kilo bana. Ayşe cik cik cik, Fatma cık cık cık. Sen bu oyundan çık. Evet çocuklar, bu da bizim ikinci tekerlememiz. Bunu da aynı şekilde ezberliyorsunuz. Ezberledikten, ezberledikten sonra bana çekip gönderiyorsunuz. Çık çıkalım. Çık çıkalım çardağa, yem verelim ördeğe. Ördek yemini yemeden, ciyak miyak demeden. Ak kıdı mık kıdı, çıktım çıkardım. Çık çıkalım çardağa, yem verelim ördeğe. Ördek yemini yemeden, ciyak miyak demeden. Ak kıdı mık kıdı, çıktım çıkardım. Karga karga gak dedi, çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala, bu karga ne bu dala. Çıktım baktım o dala, bu karga ne bu dala. Elmalar yedi buçuk, yesinler çoluk çocuk. Karpuz kestim kan çıktı, Esma oyundan çıktı. Yağ satarım, bal satarım, ustam öldü ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır, satsam on beş liradır. Zambak, zumbak, dön arkana iyi bak. Zambak, zumbak, dön arkana iyi bak.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, çok severim çöreği. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, çok severim çöreği. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Çan çan çikolata, hani bana limonata, limonata bitti. Hanım kızı gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik papuç alacak. Terlik pabucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır giyecek.